Ve dil eğitimi süren 2 haftadan 1 yıla kadar değişiklik gösterebilir. Bu videonun sonunda sadece Almanya'ya nasıl gideceğini değil, Selam millet. Bugün harika bir konuyla karşınızdayım. Eğer siz de Almanya'da yaşam hayali kuruyorsanız doğru yerdesiniz. Ben Lemon Akademi'den Leman. Bu videoda Türkler için Almanya'ya gitmenin en kolay yolunu açıklayacağım. Hazır mısınız? Eminim birçoğunuzda Almanya'da yaşamak gibi bir hayal var. Ben de aynı düşünceleri taşıdım ve bu videoyu hazırladım. Eğer videoyu izliyorsanız siz de bu hayali kurmuş olabilirsiniz. Endişelenmeyin, yalnız da değilsiniz. Özellikle Türkiye'de genç nüfusu %70'i Almanya'da eğitim, çalışma ve kariyer fırsatlarını düşünüyor. Ve işte bu video bu hayali gerçekleştirmen için sana da rehberlik edecek. Bu videonun sonunda sadece Almanya'ya nasıl gideceğini değil, gittikten sonra neler yapabileceğini de öğreneceksin. Çünkü önemli olan sadece gitmek değil, orada nasıl bir yaşam süreceğin de önemli, değil mi? Peki neler öğreneceğiz? İşte sana vereceğim bilgilerin özeti. 1. Almanya'ya gitmenin en kolay yolunu öğreneceğiz. 2. Avrupa'nın neden herhangi bir ülkesi değil de Almanya'yı tercih edebileceğini anlatacağım. 3. Almanya'ya gittiğinde karşılaşacağın yeni iş ve kariyer fırsatlarından bahsediyor olacağım. Hadi hemen başlayalım. Almanya'ya gitmenin en kolay yolu nedir? Tabii ki eğitim. Üniversiteler ücretsiz ve sadece lise mezuniyet puanın ile Almanca seviyen önemli olacak. Lise mezuniyet puanın 70 ve üzerindeyse geriye sadece Almanca dil bilgini kanıtlaman gerekecek. Almanca bilmiyorsan da endişelenme. İlk olarak sana uygun bir dil okulu belirleyeceğiz. Berlin, Münih ve Köln gibi şehirlerde dil eğitimi alabileceksin ve dil eğitimi süren 2 haftadan 1 yıla kadar değişiklik gösterebilir. Peki konaklamayı nasıl ayarlayacağız diyorsan burası en kolay kısım. Almanya'da konaklama konusunda esnek olacak. Çünkü öğrenci yurduna kalabilirsiniz, bir Alman ailesinin odasını kiralayabilirsiniz ya da arkadaşlarınızla beraber eve çıkabilirsiniz. Özgürlüğünüzün tadını çıkarın. Alman hükümeti dil eğitimi alan öğrencilere sürprizler de sunuyor. Yaşam olanakları, kariyer fırsatları ve iş olanakları da sizi bekliyor olacak. Ve bunu asla unutmayın. Dil eğitimi en iyi yerinde öğrenilir. Yani Almanya'da. Peki dil okulu fiyatları nasıl olacak diyorsanız 4 haftalık bir dil eğitimi kabaca 700-800 Euro'dan başlıyor. Fiyatlar hakkında detaylı bilgi ve aklınızdaki soruları eğitim danışmanlarıyla paylaşabilirsiniz. Bunun için tabii ki Lemon Akademi'den bilgi almanız gerekiyor. Peki bu harika hayali kim gerçekleştiriyor derseniz Almanya Dil Okulları ve Üniversitelerinin resmi Türkiye temsilcisi Lemon Academy Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı senin için dil okulu belirlemeden tut vize işlemlerine kadar her konuda sana yardımcı oluyor. Detaylar için hemen yurt dışına ışınlanma butonuna tıklayabilirsin. Lemon Academy senin yanında. Bu harika macerada seni desteklemek için burada. Son olarak bizi de takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.